Ülkemde var olan gençteki ahlaksızlık var. Sonra etek de kalmadı ve baldırlar açık kaldı.
Benim Türk lirası boş. Benim Türk lirası bir değer etmiyor ki. Adamların parası var, kendi ülkemizde bizden daha üstünler.
Senin telefonun benden daha üstün.
Yabancı getirelim abi ya. Her şeyde yabancı var ya. Bir Alman getirelim, hükümet kursun. 4 sene sonra Türkiye şaha kalkar abi.
Ama kula şükretmeyeceksin. Kula kulluk etmeyeceksin. Allah'a kulluk edeceksin. Siz bir kere namkörsüz siz Müslüman. Siz Almancılar sizsiniz. Oradan buraya kaçıp geleceksiniz. Yandık, bittik, tükendik diyen Almancılar nerede? Gelsinler hele. Elimizde mızrak da yapraktan dolaşırdık.
Türkiye'de gündem biliyorsunuz çok çabuk değişiyor. Vatandaşın gerçek gündemi nedir? Bunu araştırıyoruz. Bir vatandaş olarak sizin gündeminizde ne var abi?
Ya şu anda dünya bozuk yani. Bunu bir kere bilmemiz lazım. Bizde değil yani olan olay. Türkiye değil.
Bunu bilmemiz lazım. Doğru bilgi verelim. Bütün dünyada bir takım şeylerden kaynaklanan sıkıntılar var. Enflasyon var ama Türkiye'deki enflasyon %83'ün üzerinde abi.
Aynen bu hastalıklardan
Yani Türkiye'de daha fazla, dünya ortalamasının üzerinde.
Türkiye'de bir güne düşmedi ki enflasyon hep yüksekti, hep yüksekti.
İşte geçen seneye göre, ondan önceki seneye göre çok çok fazla şu anda.
Ama bu hastalık sebep. Dünyayı gördünüz.
Hastalık dünyada var.
Ama dünyada var. Ama dünya şu anda aynı oldu.
Yok işte ben onu anlatmaya çalışıyorum. Dünyada enflasyon %10, %8 arasında ilerlerken Türkiye'de %83'ün üzerinde.
Ya bizde şu anda bir savaş var. Bu gerçek bir.
Türkiye'de mi?
Tabi Türkiye'de biz hem de biz NATO'yla savaşıyoruz. Yani bugün Irak'tayız, Suriye'deyiz, bilmem Afganistan'dayız, Akdeniz'deyiz. Biz dünyayla savaşıyoruz şu anda.
Türkiye yenilen taraf mı abi? Neden enflasyon bu kadar kötü?
Ya tabii ki yeniliyor. Baksana yenilmiyor Allah aşkına. Dimdik duruyor. Adam ne dedi bundan bir sene önce Amerika? Gel dedi bizim dedi buradan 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 askerini çek dedi. Sen dedi ekonomini dedi istediği gibi yükselteyim para vereyim.
Arkadaşlar rica ediyorum, ne yapıyorsunuz? Ayıp ediyorsunuz ya.
O da kabul etmedi. Bu savaşı yapacağım dedi ama dedi ekonomi ben kendi zorumla düzelteceğim.
Dediğinize göre sizin anlattığınız gibi ise Türkiye şu anda bir savaş içindeyse ve Türkiye'nin enflasyonu dünyanın ortalamasının üzerinde gözüküyor ki durum da bu.
Doğru.
Türkiye yeniliyor ve başarısız demektir bu abi.
Hayır, Türkiye şu anda dünyada en başarılı ülke şu anda Türkiye.
En başarılı.
Evet. Nasıl yavrum, siz bir şey bilmiyorsunuz ki.
Abim nasıl bilmiyorum?
Ya bugün dünyanın her yerinde senin askerin var, savaşıyor.
Tamam da askerimin benim ekonomik olarak bana bir faydası. Tamam.
Çöker diyor işte, senin ekonomini çöker diyor adamlar.
Ekonomik olarak dünyada en birincilerden biri demedim mi ülkemiz?
Hayır, ülkemiz şu anda en güzelini dedim ülkemiz. Ekonomi olarak demedim.
Tamam.
Ekonomi olarak dünya şu anda bakın Almanya'da sıfırdı. Şu anda %8, %9 enflasyon. Ki Almanya'nın sanayisini saymayla bitiremez. Bizde bir şey yok ki Türkiye olarak.
Tamam da bizim zaten doğal güzelliğimiz var abi ama doğal güzelliği kullanamıyoruz.
Ya sen doğa güzelle olmuyor.
Tamam işte senin demek sen aynı şeyi diyoruz ama farkında değiliz.
Doğanın güzelliklerini kullanmasını bilseler, yani ülkenin çok avantajı var ama kullanmasını bilmiyorlar.
Doğal güzelliği kullanmayı bilmiyorlar.
Sorun bu.
Sen dünyayı
Yönetmeyi bilmiyorlar çünkü.
senin trilyonlar kalkıyor biliyor musunuz? Bunlardan haberiniz var mı? Yok.
Peki bizim şu an ülkemizdeki bütün o güzel doğa güzelliklerimiz var, turist çekebiliyoruz ya hani. Biz bunu kullanabiliyor muyuz yeterince?
Kullanıyoruz tabii ki.
Tamam, örnek verin o zaman.
Ya ki örnek işte görüyorsun, dünya burada.
Ülkeye gelen
Ya abi farkında mısın bilmiyorsun ama.
Ya dayıcım adam gelmiş 3000 dolara.
Ne ya, ne 3000 dolara ne?
3000 dolar burada hayatını yaşıyor adam. Biz gidiyoruz 3000 liraya daha karşıya gidemiyoruz ya.
adam kendi asgari maaşıyla ülkeye geliyor.
Ya bugün yavrum dünyanın her yerinde çalışan insan hiçbir yerde aç kalmıyor.
Ben sana birim üzerinden diyeyim tamam mı? 3000 birim adam geliyor burada istediğini yapıyor. Üstüne yaşıyor hayatı, tamam mı?
Kaç senesi yaşıyor? Yüzde kaçı yaşıyor?
Ben 3000 birime Amerika'ya gidebiliyor muyum?
Ya tamam mı bu bizim onların para yıllardan beri aynı.
Abi ama işte
Aynı.
Ben dövizciyim.
sen ülke bir dakika.
Dolar 10 yıl önce 1,5'tu.
Heh.
Şimdi 18 lira.
Hangi 1,5? Ben kaç yaşındayım? 1,5 hiç görmedim ki.
Sen kaç yaşındasın abi?
Ya abi yürü git Allah.
Ben 2006'lıyım, ben
2011 yılında
O sıfır düşürdükleri zaman 1 lira 90 kuruştu.
küçükken iyi hatırlıyorum.
yıl 2011 dolar 1,5 lira abi, sen yanlış biliyorsun.
150. Ha dolar doğru, euroydu.
Dolar şu an 18,5 lira.
Ya yavrum
Ya abi şu an
Araplar geliyor 300 dolar bozduruyor 7000 lira hayatını yaşıyor abi. Ben bir ay çalışıyorum 7000 lira almak için.
şey görüyor musun? Biri ülkelerinde durabiliyor mu?
Niye buraya gel dolarları var abi, buraya gelmesinler.
Burada değil, dünyanın adamlar dünyanın her yerinde yavrum.
Burada geliyorlar, hayatını yaşıyor. Adam Türkiye'de abi benim toprağımı alıyor, sizin bundan farkın.
Adamlar dünyanın neyi?
Benim toprağımı alıyor ya, benim toprağımı alıyor.
Ben çocukken Almanya'ya gittim de toprağını mı aldım onların, orada iş yaptım.
Sen alamazsın işte, benim Türk lirası boş. Benim Türk lirası bir değer etmiyor ki. Adam geliyor dolarla buraya alıyor, benim malımı alıyor, benim toprağımı alıyor.
Çalışan alabilir, parası var. Sen de git Amerika'da.
Benim Türk liram
alamaz abi, alamaz, saçmalama ya, ne olabilir?
Sen
benim Türk lirası, benim Türk lirası burada değer yok.
Gireyim mi? Kanka şöyle.
Almanya'da nasıl olsun abi?
Ya yavrum tamam da bir gün olacak, bu da olacak yani hemen.
Nasıl olacak abi? Tayyip başımızda varken hiçbir zaman olmayacak.
Olmasa bir tane adam var mı göster bu ülkeyi idare edecek.
Sıkıntı da orada adam yok.
Bileceksin.
Adam yok.
abi bir şey diyeceğim, denemeden.
Tayyip de şimdi
Sen 20 yıldır aynı şan, bak aynı yönetime sahipsin, anladın mı?
Bak sen onun torunun, en küçük torunusun.
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
En azından Cumhurbaşkanı de oğlum bak.
Sadece bak kısa bir şekilde
En azından Cumhurbaşkanımız de.
Rica ediyorum. Abi rica ediyorum. Abi rica ediyorum.
bir dakika.
Şimdi gençler Türk lirasının değer kaybettiğinden bahsediyor. Ondan dert yanıyorlar.
Tamam doğru.
Şimdi 2 yıl önceye göre Türk lirası ne oldu da değer kaybetti abi?
Doğru. Ya şimdi ya bir savaştasın sen. Şu anda biz NATO'yla savaşıyoruz. Ondan kaybediyoruz biz.
Savaşı kimse kabul etmiyor. Bakın mecliste bunun önergesi sunuldu.
Nasıl kabul etmiyor?
Kimse kabul etmiyor.
Ya sen Suriye'desin, sen Irak'tasın, sen yavrum öyledir tabii. Sen Suriye.
Onlar operasyon, savaş değil. Operasyon yapılıyor, savaş değil.
Buralara giden harcanan paralar nereden çıkıyor?
Nereden çıktı abi?
İşte o para olsa bu Türk parası da bu şekil düşmez.
Abi en ufak böyle verip gideceğim.
He.
Sen dedin ki başka ülkelerden geliyorlar işte bize. Araplar diyelim ki dünyada her yerde yaşıyor diyorsun. Araplar sadece dünyanın her yerinde yaşamıyor. Sadece Türkiye'de yaşıyor. O da izin verildiği için. Bu yanlış bir şey. Onların ülkesine baksan bir sorun yok.
Araplar 10.000 kilometre şey.
Bak en ufak bir örnek vereceğim. Az önce bir dakika. Bir dakika bir örnek vereceğim.
Bak mesela az önce arkadaşım örnek verdi 3000 birim. Sen yurt dışından bir adamın asgari maaşıyla normal bak asgari maaşıyla buraya gelip güzelce tatilini yapabilirsin. Her şeyini yaşayabilirsin. Sen kendin mesela asgari maaşına farklı bir ülkeye gidebilir misin? Daha uçak biletini karşılayamayabilirsin gidiş dönüş, anladın mı? Demek istediğim o.
Yavrum o iki, şimdi o senin dediğin 2 sene önceydi. Bak dünyanın her şu anda değil.
Abim 200 sene değil. Tamam. Bak benim yabancı arkadaşlarım var yurt dışına yaşayan.
Bakın. Hayır, şu
Çocuk bak liseye gidiyor. Liseye gidiyor. Ekstra çalışıyor. Kendi biletini alabiliyor. Ben mesela liseye gidiyorum ya ay, hamdolsun benim durumum iyi ama durumu kötü olan arkadaşlarım var. Asgari maaşla kendini değil yani hiçbir şey geçindiremez. Sadece lise masraflarını bile karşılayamazsın. Sen neyi gezmekten bahsediyorsun abi Allah aşkına?
Dediğin 2 sene önceydi yavrum. Bak inan bana 2 sene önceydi.
Abim neyine 2 sene önce?
Şu anda verebilirsin.
Ben sana bir örnek verebilir miyim? Bak ben özel okula gidiyorum, tamam mı? Ben özel okuluma 30 bin lira para veriyorum. Bir tane İran, benim sınıfım 10 kişi, 6'sı İranlı. İranlılar 110-120 bin lira para verdiği için benden üstün tutuyorlar. Adamlar geliyor burada ev alıyor, tamam, vatandaşlık alıyor, oy kullanıyor. Ben değer görmüyorum 30 bin lira verdiğim için, adamlar 110 bin lira verdiği için değer görüyor. Adamların parası var, kendi ülkemizde bizden daha üstünler.
Ya orada kalkıp da bir tane
Biz sınıfımızda 4 kişiyiz abi. Abi biz 4 tane Türk'üz, tamam mı? 4 tane Türk değer görmüyoruz.
çocuklarla ben bir şey edemiyorum ki ya.
Aynı vatanın insanları.
Abi siz peki 30 saniye.
He?
Çocuklar bir şey bilmiyor ki, hayatı bilmiyor ki.
Abi
Ben onlara bir şey diyemeyeceğim ki.
bir şey soracağım abi size.
He.
Rica ederim.
Hangi kanal sizin?
Abi evet anlatacağım.
Kendine muhabir bu.
Abi bundan 40-50 yıl öncesi nasıldı ekonomi?
İzle.
Ekonomi güzeldi o 40-50 yıl önce ama para yoktu insanlarda.
Abi
Araba yoktu, evi yoktu insanlarımızın.
teknoloji yoktu abi o zaman.
Ya teknoloji şimdi bakın.
Teknoloji yoktu.
Hayır. Teknoloji yıllar önce yoktu. Biz benim mi?
Telefonu bırak oğlum, telefonu da abi.
Senin telefonun benden daha üstün.
Bakayım. Bravo.
Sen bir telefonu çıkarsana.
Abi seninki iPhone, seninki iPhone.
Dayı Realme diye marka mı olur?
Bravo.
Realme diye marka mı olur?
Bravo.
Abi herkesin gündeminde ekonomi var. Niye? Ekonomi berbat çünkü.
Neden bir tatile gitmeyi yok da ekonomi var abi?
Ya vallahi bu sene ben tatile gittim. Yalan yok ama 12 sene sonra bir tatile gittim yani. Ya 12 senede bir tatil yapabiliyoruz yani Allah'a şükür.
Siz bu ekonomideki problemleri neye bağlıyorsunuz?
Abi ekonomik problemler tamamen yönetimle alakalı olan bir şeydir. Yani ekonomi niye bozuk? Şimdi ekonominin bozuk olmasının en büyük sebebi dışa bağımlı bir ticaret hacmimiz var. Doların 18.70'leri görmesi, 18.60'ları görmesi. Yani şöyle söyleyeyim, şu anda asgari ücret ne kadar bu ülkede? 5500. Yarın bir gün 6500 lira çıkacak. Yani 6500'e çıktığımız zaman şu ekonomiyi arayacağız. Neden? Asgari ücret 2800 lirayken biz daha mutluyduk. Niye? Benzin 5 liraydı. Yani alım gücümüz daha yüksekti. Asgari ücret yukarı çıktıkça alım gücümüz düşüyor. Aslında tam tersi bir şey olması lazım. Ama ekonomide bir sıkıntı var. Niye? Dolar 18, dolar 12 liraya ne yaptılar doları yukarı çıkartmak için? İşte vadeli kur mur hesabı yaptılar. Doları o bir gecede 10 liraya düşürdüler abi.
Babalar gene oradan para geliyor. Dolar bugün 18 lira. Öyle mi? 18,50. Ortalama devlet bu kredi mevduat mıdır neydi bir olay yaptılar ya, 160 milyar TL faiz ödedi. Bu cepten giden para abi. Kimden gitti bu? Senden gitti, benden gitti. Anladın mı? Fakir daha fakirleşti. Yönetimle alakalı.
Şimdi eve gittiğinizde muhtemelen televizyonu açıp bir haberleri takip...
Şimdi birazdan markete gideceğim ama markete gitmek artık korku evine gitmek gibi bir şey. Yani nasıl gideceksin abi? Bir markete gidiyoruz 1000 lirayla çıkıyorsun. Bir de artı her gün 200 lira veriyorsun.
Şimdi bir taraftan da bu ekonomideki kötü gidişat pek kabul edilmiyor gibi. İktidardan yapılan açıklamaları dinliyorsunuzdur. Biraz daha toz pembe tablolar çiziliyor ya da bunun sebebi dış güçler gibi bir takım şeyler söyleniyor.
Ya şimdi ben parti sempatizanlığı yapmayı sevmem. Bu adamların yaptığı, bu hükümetin yaptığı iyi şeyler de var bu ülkeye. Kötü şeyler de var. Anladın mı? Ama evet, ilk 8 senesine eyvallah. Kabul. Ama 8 seneden sonraki icraatlarını abi ben kabul etmiyorum. Ya yol yapıyorsun, eyvallah yapıyorsun ama yolu nasıl yapıyorsun? Yol yaptın, köprü yaptın, hastane yaptın. Hastanenin içi boş. Bina güzel de içi boş.
Doğru söylüyorsun. Bir de şöyle...
Yol yapıyorsun eyvallah. Abi geçeceğiz, geçemiyoruz. Niye? Şirket yapıyor, devlet yapmıyor ki yolu. Yap işte devlet modeli. Yani nasıl olacak bu şekilde?
Peki abi şöyle söyleyeyim. Önümüzde bir seçim var 2023'te, ne olur? Bir öngörünüz var mı?
Ben oy kullanmıyorum. Oy kullanacağım bir şahıs yok ya. Kime oy vereyim abi? Şimdi benim bir her zaman söylediğim bir laf vardı bak. Derim ki ben muhalefeti CHP olanın hükümeti her zaman AK Parti olur. Bu gerçek. Ya Kemal Kılıçdaroğlu işte CHP'nin başındaki zat abi değil ya, yani o olmamalı.
Yani insanlar muhalefete de mi güvenmiyor?
Şimdi diyor ki biz gençlerin önünü açacağız. Açalım abi genç. Ya sen 74 yaşındasın. 11 seçim kaybetmişsin. Hala oradasın. Bir de Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyorsun. Eyvallah eleştir. Abi adam 11 seçim kazanmış gitmiyor. Sen 11 seçim kaybetmişsin geri gitmiyorsun. Yani bu bir şey olmaz abi.
Kim olmalı abi? Aday olarak kimi görüyorsunuz?
Yabancı getirelim abi ya. Her şeyde yabancı var ya. Bir de yabancı gelsin abi. Bir Alman getirelim. Hükümet kursun. 4 sene sonra Türkiye şaha kalkar abi. Merkel'i getirelim abi. Emekliye ayrıldı nasılsa kadın pardösüyle geldi, pardösüyle gidiyor.
Ya.
Yeğenim ben seni tebrik takdir ediyorum.
Abi baş tacısınız.
Tamam.
Ben şunu soruyorum.
Ha, ben dolar dağıtan dayı.
Ben seni hatırladım, evet.
Hatırladınız. Şimdi ben burada bekliyorum sabahtan beri bir Almancı bekliyorum ki hani Almanya nasıl kötüymüş, nasıl siz karışık veriyorsunuz ha. Ben de onları ama bulamadım bir tane, şu anda burada bir Almancı yok. Siz söyleyin ben söyleyeyim canım içi benim.
Abi Türkiye'de biliyorsunuz gündem çok çabuk ve hızlı değişiyor.
Evet.
Maalesef böyle bir gündemimiz var.
Evet.
Biz sokaktaki insanın gündemi nedir bunu araştırıyoruz.
Vallahi sokaktaki insanlar gündemi ekonomi.
Sizin gündeminizde ne var?
Başka bir şey yok. Ekonomi. Türkiye'deki olan bu gelen yurt dışından gelen mülteci durumu.
Peki neden ekonomi? Neden bunlar? Neden bir tatile gitmeyi düşünmüyoruz? Neden bir işte yurt dışına gitmeyi düşünmüyoruz da bunları düşünüyoruz?
Kardeş ben tatildeyim ben. Ben geziyorum Avrupa'nın tüm ülkelerini geziyorum. Her tarafa gidip çıkıyorum ben. Ben Almanya'dan emekliyim.
Almanya emeklisi her tarafı geziyor. Bizim Türkiye'deki emekliler ise AVM'lerde tuvalet kovalıyorlar yani. Nereye gideceğini şaşırmışlar adam.
Emekli maaşınızla mı yapıyorsunuz tüm bunları?
Efendim?
Emekli maaşınızla mı yapıyorsunuz siz bütün bunları, gezmeyi?
Vallahi bilmiyorum, ben orada 1155 lira emekli maaşı alıyorum. Villada oturuyorum. 2 tane araba üzerime ait. Bir üniversite talebesi okuyorum, kızım okuyor. Bir dakika yeğenim dinleme. Burada villada oturuyorum. Allah'a şükürler olsun. Ha bize alıştırmışlar. Ya şükür şükür. Ya tamam şükür edelim. Neye şükür edelim? Yaradana şükür edeceğiz. Değil mi? Ha dün de bugün de yarın da şükür edeceğiz. Ama kula şükür etmeyeceksin. Kula kulluk etmeyeceksin. Allah'a kulluk edeceksin. Bu hükümet yani yarın bugün deformasyon kanunları çıktı. Şimdi bu çıkması iyi oldu. Neden sen diyorum, neden iyi oldu? Bu AKP'lileri vurdu. Seni ben vurmadı. Ben gerçekleri konuşuyorum. Yalanı, yulanı beğenip paylaşırsan ceza yiyeceksin değil mi? Bir yıldan üçe kadar. Hadi bakalım gelsin sana Avrupa'dan gelen o Almancılar gelsinler desin ki Almanya'da sürünüyoruz. Almanya'da böyleyiz, Almanya'da şöyleyiz. Almanya'da kuyruğa girmişler, sıra varmış. Yalan kardeşim. Hepsi yalan ya. Hem bunlara sen diyorsun, bak siz diyorsunuz ki ya geriden gel diyor ki efendim ben orada tezgahım var. Ben koy gel, çocuklarımı al, çocukların gel. Bir baba anne, bir baba anne evlatın için varı yok değil mi kardeşim? Ha sen ananı çocuklarını sen düşünmüyorsan sen kendine diyor hayat yaşıyorsun hayatta. Bir saniye oğlum bir dinle da dalga geçmeyin da.
Rica ediyorum. Kardeşim rica ediyorum. Rica ediyorum.
Saygısızlık yapmayın ya.
Ben yapmıyorum.
Allah Allah. Kardeşim Avrupa dört dörtlük. Avrupa'da da pahalılık var. Avrupa'da da enflasyon var. Avrupa'da %10, burada %90. Orada bize gaz, ev yardımı yapıyor, gaz yardımı yapıyor, elektrik yardımı yapıyor. Orada talebelere yardım. Yani yok yok orada her şey yapıyor. Söyle kardeşim.
Şimdi tamam, ben sizi çok iyi anlıyorum. Zaten bugün teknoloji o kadar gelişti ki ben şu anda girsem Almanya'daki hayat şartlarını öğrenebiliyorum ama oradan gelen bizim gurbetçi vatandaşlarımız çok daha farklı konuşuyor.
Evet.
Bunun sebebi ne? Nasıl bir hayat yaşıyorlar orada?
Ya bir dakika kardeş, bir dakika ya, bir dakika. Ahlaksızlık ya. Geliyor buradaki diyor, efendim Türkiye'de kadrini bilin, kıymetini bilin. İnamkörlük yap. Siz bir kere namkör sizsiniz. Siz Almancılar sizsiniz.
Gelsinler burada.
He, gelin buraya yaşayın. He, gelin buraya. Gelin buraya, gelin buraya yaşayan yaşamaz. Benim orada çocuklarım var. Yok düzenim var. Senin düzenin varsa sen nasıl orada yaşıyorsun? Ha? Nasıl yaşıyorsun? Ben de orada yaşıyorum. Ben 42 yıldır Almanya'dayım be. Siz daha benim. Orada bir kaynakçı 3000 euro para kazanır. 3000 euro. 3000 euro demek, orada 3000 euro demek korkunç bir para demektir. Geliyor diyor ki ben 1700 lira para alıyorum. 1000 lira ev kirası veriyorum. 700 lira sizin ha böyle diyorlar. Tamam, senin karın çalışmıyor mu? Çocuğun, senin çocuğun çalışmıyor mu? Eğer orada para yetmiyorsa iş ve kurmaya gidiyorsun. Devlete gidiyorsun. Devlet sana ev kirası veriyor, su parası veriyor, elektrik parası veriyor, gaz parası veriyor. Tüm yardımları artı bir de çocuk parası alıyorsun. Hep bunları ya biraz insaf olun ya. Namkör olmayın ya. Lan siz Siz var ya, siz bu ülkenin yüz karası. Ondan sonra gelir dersiniz ki efendim bu şu gençlere, şu gençler ne diyor? Hepsine bakın sorun. Yurt dışına gidelim diyor. Yurt dışına, ya bir dakika dur oğlum. Yurt dışında bulaşıkçılık yapayım. Yazık değil mi bu gençlere? Ülkeyi yok ettiniz. Bak Almancılar, gözümüz aydın hepimizin, ben de dahil olmak üzere. Gözümüz aydın arkadaşlar, Almancılar. Şimdi yeni bir kanun çıktı bu sene. Türkiye'de malı mülkü olan arabası, tarlası, şusu falan hep o Almanya'ya vergi vereceğiz. Hepimiz de. Bunu siz alkışladınız. Bundan sonra bakalım nasılmış. Oradan bir dakika. Oradan buraya kaçıp geleceksiniz. Ben orada emekliyim, burada da emekliyim. Ben burada almış olduğum emekli maaşından 600 bin lira, 550 bin lira, 650 bin lira oran sigortasından para ödüyorum. 650 bin lira. Burada senin malın, mülkün neyin varsa mecbursun sen sigorta ödemeye. Almanya şu anda 13 milyar euro gelir bekliyor arkadaşım. Bu hükümete ben burada sesleniyorum. Devlet büyükler size sesleniyorum ya. Siz ne hangi bir anlaşma yaptınız ki kimlik sorgulama anlaşması ki bizim tüm kimliklerimizi oraya verdiniz. Çıkın söyleyin ya bir tane devlet memuru. Hadi çıkın söyleyin. Biz şu anda bizim Almanya'da internete girdin mi tüm varlığımız tökülüyor. Hepsini biz orada ödemek mecburiyetindeyiz. Sen Suriyeli'ye, Afganlı'ya, İranlı'ya burada vatandaşlık vereceksin, hak vereceksin. Bizim haklarımıza alt üst vereceksin, Almanya'ya vereceksin. Bizden yok para alacaklar boşu boşuna. Bu maddeler ya konuşun ya. Lan yok mu sizde bir tane Almancı? Yok mu Almancı? Size devamlı, he? Sen mi Almancısın? Ha, yok oğlum ne sen ya, ne sen? Ben Almancı arıyorum. Yandık, bittik, tükendik diyen Almancılar nerede? Gelsinler hele. Gelecek vallahi kardeş. <clears throat> Gelecek bu yeni hükümet olacak. Allah yardım etsin. Enkaz alacak. Yıkılmış bir bina yahut da yok olmuş, uçmuş bir araba. Yapacak da çok zor yani. Onlar da düzeltemezler.
Peki değişir mi abi? Önümüzde bir seçim var.
Değişecek inşallah, değişsin kardeşim. Değişsin yeter artık da.
Şimdi röportajın başından beri birçok şeyden şikayetçi oldunuz. Bugün sadece siz değil, kime mikrofon uzatsam bir şeylerin şikayetçi.
Evet.
Ama şöyle bir geriye baktığımız zaman da 20 yıldır bizi mevcut hükümet yönetiyor ve biz oy veriyoruz abi. Bu kadar sıkıntı varsa insanlar neden oy verme gerek?
Abiciğim, neden okumamız cahillikten? Hani diyorlardı AKP'den önce diyorlardı <clears throat> yol yoktu, köprü yoktu, efendim ev yoktu, şu yoktu. Hey ya AKP'den hiçbir şey yoktu, hastane yoktu. AKP'den önce araba yoktu, şu yoktu. Biz elimizde mızrakla yapraktan dolaşırdık. Yani biz aç susuzduk. Biz AKP'de sürdürdük. Hatta diyorlar ki şu telefon bile yoktu AKP'de. Evet, bu telefon AKP'den önce yoktu. Avrupa'da da yoktu. Diyorlar ki bu telefonu AKP getirdi. Tamam getirdi. Nereden getirdi? Amerika'dan. Ya şu iPhone en son modeli 14 iPhone Almanya'da 1200 euro. Türkiye'de Türkiye'de 50 milyar değil mi? Diyorlar ki aç yok susuz yok. Hemen şunu göster. Şu kalabalığa bak, herkes alışveriş yapıyor. Ulan kalabalık olacak. Türkiye buradan ibaret değil ki. Türkiye buradan ibaret değil ki. Sen onu bunu yapıyor şey diyorsun. Türk dünyanın en güzel ülkesi ülkemiz Türkiye. Türkiye. Dünyada bundan daha güzel bir ülke yok. Fakat biz kadir kıymet bilmiyoruz.
Arz edeyim müsaade. Benim gündemimde ülkemde var olan gençteki ahlaksızlık var.
Ahlaksızlık.
Edepsizlik var. Büyüklere saygısızlık var. Arz edeyim müsaade ederseniz. Bunları yayınlayacak mısınız? Nerede?
YouTube'da Kendine Muhabir kanalı.
Arz edeyim müsaade ederseniz. Bizim ülkemizde hani bir Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle beraber nedir? Küçükleri sevmek, büyüklere saymak, yurdumu özümden çok sevmek. Peygamberimizin deyimiyle de men lem yerham sagirana ve lem yuvakkir kebirana feleyse minna. Büyüklere hürmet etmeyen, küçüklere sevgi göstermeyen bizden değildir. Dinimizin düsturu bu, büyüklerimizin söylediği de o. Bugün arz ediyorum müsaade ederseniz, yolda yürüyoruz, gençlerden saygı yok. Otobüse biniyoruz, gençlerden saygı yok. Görüyoruz gençlerde edep haya da yok. Nasıl oldu bu iş? Bana sor bunu sen. Arz edeyim.
Nasıl oldu abi? Neden öyle oldu?
Arz edeyim müsaade edersen. Arz edeyim. Eskiden bizim okullarımızda bir kılık kıyafet zorunluluğu vardı. Öyle miydi?
Evet.
Ne oluyordu? Mesela bundan işte 30 sene öncesinde kız kardeşlerimiz diz altı etek giyerlerdi. Üzerlerine kazak giyebilirlerdi, ceket de giyebilirlerdi. Daha sonra 20 sene öncesinde bunlar kızlar için pantolon olarak uygun görüldü. Ceket, pantolon ceket uygun görüldü. Erkekler için pantolon ceket uygun görüldü. Arz edeyim, son 15 senesinde veya 10 sene ya da 17 senesinde denildi ki kılık kıyafet özgürlüğü denildi. Ne oldu? Evet, kızlar da erkekler de pantolonu çıkardı. Pantolon kalmadı. Sonra etek de kalmadı ve baldırlar açık kaldı. Ve görüyorum ki hayasız, edepsizlik sokaklarda gol geziyor. Benim için en büyük sorun ülkemde budur. Geleceğe ben ümitle bakamıyorum. Bu milletten bu ülkeye hayır geleceğini düşünmüyorum.
Neden abi? Çok umutsuz konuştunuz.
Ümitsizim ondan efendim. Ümitsiz olduğumu dile getiriyorum bak. Ümitsizim diyorum. Değil mi? Ülkemde mesela hiç saygısız yetişen bir gençlik geleceğine saygılı, hürmetli olabilir mi? Anne babasına saygılı olabilir mi? O gençlik ne yapmalı? Bugün dedelerini, babaları huzur evlerine götürürlerken o gençler de o babalarla beraber gitmeli ki babalarını götürecekleri merkezin yolunu öğrenmeli diye düşünüyorum.
Peki çok klasik soracağım abi. Ha, yıllardır deriz ya, ne olacak bu memleketin hali diye.
Sor bakalım. Ne olacak memleketin hala? Orası çok önemli. Ne olacak bilir misin? Anne babanın eğitimiyle beraber başlayacak. Okuldaki öğretmenimin bilinçli, şuurlu eğitimiyle beraber devam edecek. Mahalledeki muhtarımın şuuruyla beraber devam edecek. İlçemdeki kaymakamın, belediye başkanının, ilimdeki valinin, ülkemdeki cumhurbaşkanının, neyse artık yönetici, onların şuurlarıyla beraber devam edecek. Bu iş aslına dönecek. Aslına dönmediği müddetçe sürünmeye mahkumuz diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.
Saygı bizden. Son olarak şunu sormak istiyorum abi. Ben size gündem sordum.
Son söyle bak.
Siz gençlerden ve ahlaktan bahsettiniz.
Benim gündemim bu.
Siyasi olarak gündeminizde ne var abi? Ben sizden önce birçok kişiye soru sordum.
Hiçbir şey yok siyasi gündemde.
Ekonomiden bahsettiler. Ekonomik gidişattan memnun musunuz?
Siyasi gündemde ne var? Arz edeyim müsaade edersen. Siyasi gündemde benim dinine bağlı, milletine saygılı, özüne saygılı bir lider var.
Öyle birileri de var, ben onun yanındayım, yoksa kimsenin yanında değilim.
Kimdir abi?
Dedim ya, varsa yanındayım, yoksa yokum.
Görebiliyor musunuz?
Artık o bende. Saygılar abime de. O bende.
Ekonomiden siz memnun musunuz abi?
Arz edeyim müsaade edersen. Sevgili abiciğim, biraz önce gittim iki tane şampuan aldım bak. Ben şampuanın parası ödeyebilmek için 12 dakika sıra bekledim. Ekonominin kötü olduğu bir ülkede, bir markette, bir alışveriş merkezinde, bir efendim markette bir insan almış olduğu bir şampuanın parasını ödemek için 12 dakika bekler mi? Yoksa dakikada hemen sıra gelir mi?
Peki kaç paraya aldınız abi şampuanları? Bu gösterir ekonomiyi.
Babacığım, ben önümdeki sıraya kuyruğa baktım. Tabii ki arz edeyim.
Ekonomi ama sıra kuyruk demek değildir ki.
Bak benim iki tane aldım.
Ekonomi rakamlarla ölçülür.
145 lira verdim. 145 lira verdim.
Bir şampuana.
Evet efendim.
Pahalı değil mi abi?
Arz edeyim. Tabii ki ihtiyacım vardı, aldım. Pahalı olduğunu tabii kabul ediyorum. Ucuz diyemem. Ama ülkemde de harcama var.
Şöyle diyeyim.
Benim onun için benim gündemimde.
Parası olan ben soru soramıyorum ki size.
Sor bakayım, soru sor bana sen.
Parası olan elbette harcıyor.
Sen bana soru sor, cevap vermek benim işim, buyur.
Bugün Türkiye'de enflasyon %80'in üzerine çıkmış, %83 dolaylarında şu anda seyrediyor.
Evet, doğru. %85.
Bunun sebebi ne abi? Neden Türkiye'de enflasyon bu kadar yüksek? Siz bunu neye bağlıyorsunuz?
Neye bağlıyorum ben ülke? Tabii ki yönetim her şeyin üzerindedir. Yöneticiler babadır. Baba ülkeyi iyi yönetirse evde huzur olur. Evde birlik beraberlik olur. Evde ev halkının büyüklerine, küçüklerine saygı sevgisi olur. Yukarıdakiler yönetemediğinden dolayı evde huzursuzluk meydana gelir. Baba anneyle kavga eder. Anne, saygılar sunuyorum efendim. Anne efendim babamla kavga eder. Kardeşim kardeşimle kavga eder. Huzursuzluk böyle baş göster gider. Demek ki yukarıdakiler bir yerde yanlış yaptılar. Bu yanlışlıkları nerededir? Bu yanlışları gidermek için gayret etmek lazım. Ne olması lazım? Süleyman Demirel eski Cumhurbaşkanı. Abim bilir. Abim de hatırlayabilir belki. Arz edeyim müsaade ederseniz. Tencere meselesi değil, başka mesele. Hani bir deprem oldu, Marmara depremi. Hatırlarsınız hep 99 depremi. Arz edeyim müsaade ederseniz. O zaman müsaade edin. Süleyman Demirel'e soruldu. İzin verirseniz sevgili kardeşlerim. Başımın tacısınız hepiniz. Soruldu. Sayın Demirel dediler. Bu depremden bizim kurtulmamız için ne yapmamız lazım dediler. Demirel dedi ki toplanacağız, ben Cumhurbaşkanı, Sayın filan kişi başbakan, falan kişiler efendim bakanlar kurulu, hep beraber biz hem Allah'tan hem halktan özür dileyeceğiz dedi. Kim dedi bunu? Süleyman Demirel dedi. Bugünkü yöneticilerim Allah'tan ve halktan özür dilemek suretiyle bir görünüş yapıp ülkemdeki ekonomik gidişatı, ülkemdeki bu pahalılığı önleyebilirler. Ama bunu yaparlar, takdirleridir, yapmazlar, kararlarıdır, saygı duyuyorum.
Ama onlar ekonomideki kötü gidişatı pek kabul etmiyor.
Saygılar sunuyorum efendim. Müsaade edin günahkara.
Saygı bizden.
Bravo. Olmadı.
Bravo.
Konuşuyorsun.